Herkese merhaba. yedinci sınıf Fen Bilimleri M E B kazanım kavrama testlerinin ilkiyle devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. İcat edilmesiyle uzay araştırmalarının hızlanmasını ve gelişmesini sağlayan araç aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Tabii ki de bu aletimiz nedir? Teleskobun ta kendisidir. Teleskobu da nerede görüyoruz? Bursa'da görüyoruz. Bursa birinci soru için cevabımız olacaktır. Adana'da gördüğümüz şekil ise uzay sondasını, Ceyhan'da gördüğümüz şekil uyduyu, Denizli'de gördüğümüz ise roketi temsil ediyor. İkinci sorudayız. Yukarıda verilen bilgiler uzay araştırmalarında kullanılan aşağıdaki araçlardan hangisine aittir diyor. Bilgilere bakacak olursak, içinde astronot bulunmaz, gök cisimlerine ya da uzay boşluğuna gönderilir, gönderildiği yerde dolaşarak bilimsel veriler toplar. Evet, bilimsel veriler toplar ifadesinden direkt kime gelmemiz gerekiyordu? Denizli'de bulunan uzay sondası ne olacaktır? Bizim doğru cevabımız olacaktır. Üçüncü sorudayız. Bu teleskobun uzayda bulunduğu yer aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Teleskobun uzayda bulunduğu yer neresidir? Tabii ki de dünyanın yörüngesidir. Üst kısmı da gene okuyacak olursak aynalı bir teleskop olan Hubble Uzay Teleskobu bin dokuz yüz doksan yılında çektiği uzay fotoğrafları ile yaptığı uzay keşifleriyle dünyaya duyurmuştur diyor. Nerede bulunuyor bu teleskobumuz? Dünyanın yörüngesinde bulunuyor. Üçüncü sorumuzun cevabı Ceyhan oluyor. Dördüncü sorudayız. Uzay araştırmalarında kullanılan araçlarından hangileri uzaya fırlatıldıktan sonra geri dönüp dünyaya iniş yapabilir diyor. Bu kim olacaktır? Tabii ki de insanın da uzaya çıkıp kullandığı aracımız neydi? Uzay mekiğiydi. Uzay roketi ve uzay sondası ne yapılıyordu? Uzayda kalıyordu. Uzaya gönderildikten sonra tekrardan dünyaya geri dönüş yapamıyordu. Yalnız ikinin bulunduğu Bursa doğru cevabımız oluyor. Beşinci sorudayız. Bu tablodaki görevi sona ermiş Aktif olmayan uyduların isimleri boyanırsa aşağıdaki şekillerden hangisi elde edilir diyor. TürkSat görevini tamamladı ve şu, TürkSat iki A görevini tamamladı. Şu an kullanılabilir durumda değil. TürkSat dört B kullanılır. Rasat kullanımını tamamladı. Görevi tamamlandığı için şu an kullanılabilir durumda değil. TürkSat üç A hala kullanılıyor. TürkSat bir C de görevini tamamladı. Göktürk bir de hala kullanıma devam ediyor. Baktığımızda bu şekli nerede görüyoruz? Tabii ki de göremiyoruz. Ee, eski bir cevap anahtarı olduğu için e, cevap anahtarında Adana olarak söylemiş. Ama Rasat'ta şimdi, e, şimdi güncel bilgilerden Rasat'ın da kullanılmadığını bilmemiz gerekiyor. O yüzden Adana'nın şurada bulunan kutucuğunda biz tarayalım ve beşinci sorumuzun cevabı Adana olsun. Altıncı sorudayız. Aşağıda verilen cisimlerden hangisi uzay kirliliğine neden olmaz diyor. Uzayı kirleten kimdir? Aslında insanın ta kendisidir, değil mi? İnsanın yapıp e, uzaya yolladığı ve uzayda artık kullanılmayan, işlevini tamamlamış her şey uzay kirliliğine sebep olur. Ama uzayda zaten vardı e, ve bunun varlığının uzayda herhangi bir kirliliğe sebep oluşturmadığını bilmemiz gerekiyor. Adana'da ne diyor? Bozulan ya da ömrü tamamlamış yapay uydular. Tabii ki de uzay kirliliğine sebep oluyor. Uzay araçlarına ait parçalar uzay kirliliğine sebep oluyor. Meteor parçaları uzay kirliliğine sebep olmuyor. Çünkü meteor parçaları zaten uzayda olması gereken parçalardır. Yakıt tankları da insanın yapıp uzaya yolladığı bir alet, bir malzeme olduğu için nedir? O da uzay kirliliğine sebep oluyor. Altıncı sorumuzun cevabı Ceyhan oluyor. Yedinci sorudayız. Teleskop ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. İlk teleskopu Ali Kuşçu tarafından yapılmıştır ifadesi yanlıştır. Yedinci sorunun cevabını direkt Adana'da görmüş olduk. İlk teleskobu icat eden Hans Lippershey'dir. Hans Lippershey inşaat, e, icat etti ama kullanan kimdir? Galileo'dur. Bunu da aklımızda tutalım. Yedinci sorumuzun cevabı Adana oluyor.
Sekizinci sorudayız. Güneş sistemi ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Samanyolu galaksi içinde yer alır ifadesi Güneş sistemi için doğru bir ifadedir. İçinde büyüklük ve küçüklükleri farklı sekiz gezegen bulunur. Evet, bunlar da doğrudur. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün bunlar da neydi? Gezegenlerimizin isimleriydi. Yıldızı Güneş'tir. Evet, Güneş dünyaya en yakın yıldızımızdı. Bu da doğru bir ifadeydi. Üçünün de yer aldığı Denizli sekizinci soru için doğru cevap oluyor. Dokuzuncu sorudayız. Buna göre bir, iki, üç numaralanmış yerlere yazılması uygun olan kavramlar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Birinci kavram iki ve üçü kapsadığını, ikinin yalnızca üçü kapsadığını görüyoruz değil mi? Üçüncüye dünya dersek ikinin uzay, birin ise evren olması gerekir. Evren bütün uzayı, uzayda bulunan her şeyi içine kapsar. Dünyada nerede yer alıyordu zaten? Uzayın içinde yer alıyordu. Nerede gördük? Denizli'de gördük. Dokuzuncu sorumuzun cevabı Denizli oluyor. Onuncu sorudayız. Bu takım yıldızının ismi aşağıdakilerden hangisidir? Bu takım yıldızımızın ismi nedir? Tabii ki de Büyük Ayı'dır. Şurada bulunan dörtlüğün alt kısmından çizilecek olsaydı yıldızlar, yani yukarıya doğru baksaydı bu, o da küçük ayı olacaktı. Onuncu sorumuzun cevabı Adana oluyor. On birinci sorudayız. Yıldızlar ve gezegenler ile ilgili özelliklerinden hangileri ortaktır diyor. Şekilleri küreseldir ifadesi ikisi için de ortak bir ifadedir. Belirli bir ömrü vardır. Bunu kim için kullanabiliriz? Tabii ki de yıldız için kullanabiliriz. Ortak bir ifade değildir. Yalnızca yıldızların belirli bir ömürleri vardır. Gökyüzündeki konumları değişir. Kimin konumu değişir? Gezegenlerin konumu değişir. Yıldızların konumları neydi? Sabit idi. Aralarındaki uzaklık ışık yılı ile ifade edilir. Bu da her ikisi için ortak bir ifadedir. bir ve dördün yer aldığı Bursa doğru cevap oluyor.
Bu test için son sorumuz. Buna göre verilen ifadelerin doğru ise başına D, yanlış ise Y olarak yazdığımızda hangisine ulaşırız diyor. Birbirleriyle komşu yıldızlar topluluğudur. Kim? Takım yıldızları için kullanıyoruz bu ifadeleri. Birbirleriyle komşu yıldızlar topluluğudur ifadesi doğrudur. En ünlülerinden biri Andromeda'dır diyor. E, Andromeda değil, en iyi tanınan takım yıldızımız Büyük Ayı'dır. Yani Ursa Major olarak da söyleniyor. Bu ifade yanlış oldu. Gökyüzü gözlemlerini kolaylaştırırlar. Evet, gökyüzü gözlemlerini de kolaylaştırırlar. D, Y ve D'nin yer aldığı Adana doğru cevap oluyor. Evet, birinci testimizi bitirdik. Bir sonraki testlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.